Yolumuzu tamamen kaybettik. Ne yapacağız? Bir yol bulmaya çalışıyoruz şimdi burada. Ya her zaman gittiğimiz yollar bir şekilde sana sıkıyor. Yenilikler arıyorsun. Bu defa da böyle tarlalar sürük olsa yolları görebileceğiz. Şimdi burada yol göremiyoruz. Adam bir karış yeri sürmüş abi. Yol bırakmamış yani. Komşusuna saygısı yok herif. Komşunun onun ona saygısı yok, onun ona saygısı yok. Kimsenin kimseye siyasetçilerde olduğu gibi demek ki insanımızdan kaynaklanan bir saygısızlık var. Ya bir karış yeri sürsen ne olacak, sürmesen ne olacak? Bırak. Komşun da geçsin abi rahat.